Ey kullarım, bilin ki size şah damarınızdan daha yakınım. Ya Cemil ya Allah, ya Garibu ya Allah diye zikrediyoruz ya. Cenab-ı Hak bize şah damarımızdan daha yakındır. Hatta ve'lemû ennallâhe yehûlü beynel mer'i ve kalbihi. Biliniz ki Allah kuluyla kalbi arasına girer. Yani Cenab-ı Rabbul Alemin benimle kalbim arasına girecek kadar bana yakın. Ama ben Cenab-ı Hak'tan nihayetsiz uzağım. Matematiğin değişmez kuralı var. iki ile altıyı topla sekiz yapar. altı ile ikiyi topla gene sekiz yapar. Niye? Matematikte unsurları yer değiştirseniz de ikisi de maddi olduğu için, cismani olduğu için sonuç aynı. Ankara ile İzmir'in arası dört yüz kilometre. İzmir ile Ankara'nın arası kaç kilometre? E fark etmez ki. Gene dört yüz kilometre. Ama Cenab-ı Rabbul Alemin bize nihayetsiz yakın olduğu halde biz ondan nihayetsiz derecede uzağız. Çünkü o nuran nur, münevviran nur, mukaddiran nur, nurların nuru ve maddeden münezzeh ve kusurdan müberra, yani cisim zamandan münezzeh, maddeden münezzeh ve bir cisimle mukayyet kayıtlı olmadığı için biz ona nihayetsiz uzağız ama o bize nihayetsiz yakın. Her an bizimle beraber. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz neredeyseniz ben her an sizinle beraberim.